Evet, bir takım gelişmeleri aktarıp duruyoruz. Yok o savaş, bu savaş falan ama bir yandan da baktığımız zaman havalar nihayet şahane değerli izleyenler. Misler gibi de baharlar geldi. Dolayısıyla biz de bu güzel havalarda sizi güzeller güzeli bir yere, Ayvalık'a götürmek istiyoruz. Neden? Çünkü biz Ayvalık'ı buraya getiremiyoruz. <laughs> Uğur Berk, Ayvalık Ticaret Turizm Komite Başkanı olarak İstanbul'dan nasıl kaçar adımlarla gittiyse Ayvalıklara, asla İstanbul'a dönmek istemiyor kendisi, değil mi Uğur Berk? <laughs> Hoş geldin.
Hoş bulduk Ahucuğum, sağ olasın.
Evet.
Kaçan kurtarıyor kendisini oğlum.
Vallahi haklısın, ben de gitsem Ayvalık'a galiba ben de dönmezdim yani. Hani oradan Skype'la yapalım bu işi falan derdim yani.
Evet. Yani İstanbul'a tabii ki gidiyoruz ama bizim şu anda biliyorsunuz
Biraz evet teknik problemler yaşanabiliyor işte, biz o yüzden diyoruz böyle, biz Ayvalık'ı konuşmak istiyoruz da canlı canlı burada konuşalım. Arkaya da güzel güzel Ayvalık manzaralarını, işte efendim o şeytan sofrasını filan verelim. O mercan resifleri mesela konuşacağız da Uğur Berk, sesi geliyor mu Uğur Bey'in? Ya çünkü ha tamam ara ara gidiyor.
bizim bana geliyor ama benim size geliyor mu bilmiyorum.
Evet. Şimdi okey, bir sorun yoksa o zaman nasıl gidiyor diyelim, turizm sezonuna giriş yapıyorsunuz. Ayvalık aslında bir yaz turizm beldesi de değil yani, dört mevsimlik bir belde, yaz kış her anlamda. Neler yapıyorsunuz Uğur Berk?
Valla biz şimdi Ayvalık'ta tabii ki çok ciddi hummalı bir çalışma içindeyiz. Bu hummalı çalışma bir kere sezona hazırlık çalışmaları. Bizim yaklaşık 400 tane Ayvalık'ta turistik belgeli tesisimiz var. Bunların 300 tanesi Eylül sonunda kapanıyor ve 100 tanesi de geri kalan 12 ay açık kalmaya devam ediyor. Bizim bütün yaptığımız şeyler Ayvalık'ın turizmini yaymak, sürdürülebilir turizmi özellikle zaten amaçlıyoruz. Bu sürdürülebilir turizmin içinde de ticaret odaları çok ciddi görevler alıyorlar. Ayvalık Ticaret Odası da Türkiye'deki bu turizm sezonunda gerçekten üzerine düşen bütün görevleri yerine getirmeye çalışıyor. Hummalı bir şekilde çalışıyoruz. Neler yapıyoruz bununla ilgili? Bir kere kırmızı mercanlarımız var bizim, biliyorsunuz. Bu kırmızı mercanların dalışa açılmasını istiyoruz. Çünkü bu mercanlar 40 noktada özellikle yasaklıyız. Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle doğal arkeoloji.
Neden? Yani koruma amaçlı mı?
Evet. Burada bir rapor üzerine, zamanında yapılmış bir talihsiz rapor üzerine bu alanlar doğal sit alanı ilan edildi.
Ve Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle de kapatıldığı için şimdi biz bunların analizlerini yaptırdık. Ticaret Odası olarak Turizm Bakanımızla, bakanlığımızla görüştük sağ olsunlar. Onlar da durumu anladılar ve dosyalarımızı hazırlayıp götürdük kendilerine. Burada da işte kendileriyle bir ortak çalışmayı başlattık. Şimdi su altını tarattırıyoruz. Yani burada herhangi bir arkeolojik sit olmadığını aslında anlatmaya çalışıyoruz. Çünkü üzerinden çok zaman geçmiş ve troller ve diğer ekipmanlar zaten deniz altını mahvetmiş durumda. Biz mercanlarımızı hem korumak istiyoruz hem de buraya daha fazla dünyadan insan çekmek istiyoruz. Ahu Hanım, çünkü burası hakikaten İtalya Portofino'dan sonra dünyada ikinci mercanların orman şeklinde görüldüğü yer. Yani mercan her yerde var ama ufak ufak var. Burası orman şeklinde.
Evet.
Biz geçen hatta Zeytin Hasat Festivali'nde Şahika ile beraber Şahika'yı davet ettik biliyorsunuz.
Evet. Hatırlıyorum, evet, bilmez miyim? Ne yorum geldi Şahika'dan?
Şahika ile burada
Bir dalış yaptı. Hava da fenaydı ama bir dalış yaptı o.
müthiş tabii. Şahika zaten çok zaman geldi. Çok dalış yaptı mercanlara ve burası yani muazzam bir yer. 30-35 metrede başlayan bir cennet gibi rengarenk bir dünyaya giriyorsunuz.
Evet.
Dolayısıyla biz bunu açmak istiyoruz. Çünkü turizm dendiği zaman çeşitlendirmek lazım turizmi. Artık bizim bildiğimiz, bakın bugün sürdürülebilir turizm diyoruz ama her şey dahil turizm hala devam ediyor. Şimdi her şey dahil turizmde gıda israfı sürdürülebilirlikle tamamen tezat. Çünkü oradaki israfı önlemenin hiçbir yolu yok. Ve biz mesela artık bu bildiğimiz klasik şeylerden çıkıp turizmi çeşitlendirmeliyiz. İşte alın size dalış mesela 12 ay yapılabilecek bir spor. Siz elbisenizi giydiğiniz zaman daldığınızda zaten kışta dalıyorsunuz, yazda dalıyorsunuz, her zaman dalıyorsunuz. Ayvalık bu konularda çok mümbit bir yer. Gastronomisi müthiş. Şimdi restoranlarımızda bir takım iyileştirmeler yapıyoruz. Kalite standartlarını, fiyat standartlarını oturtmaya çalışıyoruz. Odamızın üyeleriyle de bunları devamlı istişare ediyoruz. Ve Ayvalık'ın tarihi zaten paha biçilmez. 1840'lı yıllardan kalma binalarımız, sokaklarımız, o güzel kiliseler nasıl camiye dönüştürülmüş, nasıl güzel bir estetikle camiye dönüştürülmüş. Yani içerisi bir müze kıvamında. Bunları herkese anlatmaya çalışıyoruz. Ve de Ayvalık'ın artık en büyük ve en avantajlı yanı tabii ki otoyolları oldu. İstanbul'dan artık Ayvalık'a geliş 3,5 saat Osman Gazi otoyolundan. Çanakkale Köprüsü yapıldı. Oradan Edirne'den artık çok rahat geliş var. Ve Edremit Havalimanı Ayvalık'a sadece yarım saat uzaklıkta internasyonel bir havalimanıdır.
Öyle mi? Uluslararası mı Edremit?
Uluslararasıdır. Düsseldorf'tan mesela şu anda direkt uçuşlar başlıyor. Ve bunu daha da yaymak istiyoruz. İşte bu konuda mesela destek talebimiz var. Bakanlığımızla da görüşüyoruz. Çünkü bunu anlatmak sadece buradaki turizmcilerin işi değil. Bizim bunu oradaki acentecilerle de meç edip ve devlet kanalıyla aslında bunu aşmak lazım. Çünkü sonuçta bir havalimanı kullanımı ve buradaki ayrılacak slotlar var. Bunların anlaşmaları var. Burada destek istiyoruz. Çünkü dediğimiz gibi artık Ayvalık hakikaten Türkiye'de inci sayılacak bir turistik belde ve biz bunu kaliteli bir halde yapmak istiyoruz. Bunu da altını özellikle çiziyorum. Kaliteliden kastımız nedir? Burada yaşayan yerel kitlenin, şu anda 140 bin nüfus var. Bayramlarda, seyranlarda bu 1 milyon, 1,5 milyona çıkıyor. Bakın biz bunu
Yerli değil mi ekseriyetle Uğur Bey?
Evet, hep çoğunlukla yerli. Bayramlarda yerli.
Evet. Diğer zamanlarda?
Çünkü neden? Şimdi kış başlarında biraz daha Bulgar, Roman, Sırp geliyor. Ama daha sonra sezon başlayınca tabii yerli turizme dönüş kaçınılmaz oluyor.
Avrupalı çok haberdar değil anladığım kadarıyla. Amerikalı, Avrupalı.
Avrupalı şöyle, yok çok değiller. Niye değiller? Çünkü burası, bu pazar tanıtılmamış. Yani burayı bilen yok. Ruslara bile tanıtmadık biz Ayvalık'ı. Rus dediğimiz zaman hepsi Antalya'yı biliyor, Kemer'i biliyor, Alanya'yı biliyor. Ama bu tarafları bilen yok. Tamam, sıcak deniz istiyorlar, onu istiyorlar, bunu istiyorlar ama aradaki sıcaklık farkı onları aslında hiç etkileyecek bir sıcaklık farkı yok.
Evet.
Ve tam tersine yazın kavurucu sıcaklarında güney sahilleri, Güney Akdeniz sahilleri tabii ki çok daha dezavantajlı oluyor bu konuda.
Evet.
Biz bunları anlatmak istiyoruz.
Aha.
Bunları yaşatmak istiyoruz. Ayvalık'ın hak ettiği kaliteli, yani 1,5 milyon nüfus gelmesin Ayvalık'a. Biz diyoruz ki yaşayan insanların konforunu da bozmayalım. Ama biz bunu kaliteli turizme döndürelim. Kaliteli turizmden kastım, yine altını çiziyorum, kültür, sanat, spor alanında bir turizm yapalım ve turistik belde olalım biz. Bizim açmak istediğimiz kapımız bu.
Anlıyorum. Tabii. Bu karşınızda Midilli var mesela. Bir mukayese ederseniz orayla da sizin çok temaslarınız var biliyorum çünkü. Nasıl bir tablo var Midilli'de, nasıl bir tablo var bizde?
Şimdi şöyle, Midilli tabii ki şu andaki kur farkından dolayı, yani euro kurunun düşük kalmasından dolayı Yunanistan biraz daha ucuz kaldı bizim yanımızda. Baktığınız zaman buradan gidiş parası, oradaki taksi parası, işte giriş çıkış paralarını falan koyduğunuz zaman aslında yani yiyecek içecek baktığımızda birebir karşılaştırdığımızda nispeten ucuz.
Hı hı.
Ama diğer kostları da diğer maliyetleri de üzerine koyduğunuzda hakikaten gitmek gelmek çok da feasible gelmiyor aslında. İnce bir hesap yapmak lazım. Baktığımda ben şimdi Mayıs'ın 22'sinde bu ay Midilli Valisi Ve 4 adanın belediye başkanı, ticaret odası başkanları ve onların temsilcileriyle Ayvalık'ta bir toplantı yapacağız. Selanik ve Atina'dan da acenteler gelecekler. Ve bu toplantının konusu iki taraflı turizmi nasıl daha aktif hale getirebiliriz?
Hı hı. Bir işbirliği.
Şimdi bizim için önemli olan, evet, çünkü Midilli Ayvalık'ın Avrupa'ya açılan bir kapısı aslında ve Midilli'ye çok sayıda Avrupalı geliyor.
Evet, bir sinerji yaratmak şahane.
Özellikle Balkan ülkelerinden de gelenler var. Norveç, İskandinav ülkelerinden de gelenler var.
Bu neden Ayvalık içinde olmasın?
Biz bunlara
Tabii.
tabii ki yani şimdi bakın Ayvalık mesela
Kaç dakika ara? Yarım saat mi? Seferler.
45 dakika hızlı feribotla, 1 saat 10 dakikada normal feribotla, arabalı feribotla geçebiliyorsunuz.
45 dakika.
Çok büyük avantaj. Yani 45 dakikada başka bir ülkeye geçiyorsunuz bir anda. Ve o da tabii ki çok büyük avantaj. Bizim de derdimiz 2 gün Midilli, 2 gün Ayvalık tatilini karşılıklı olarak bir ürün haline getirmek ve bunu hem Atina'da, Selanik'te satmak hem Ayvalık'ta, İstanbul'da pazarlamak. Dolayısıyla bu iki taraf için de çok büyük avantaja dönebilecek bir proje.
Peki. Uğur Berk, yolunuz açık olsun. Çok çalışıyorsunuz. Ayvalık'ı gündeme de getiriyorsunuz aslında. Bir de sıfır atık projesi başlattınız. Meslek liseleriyle başladınız. O da çok kıymetli. Vaktimiz kalmadı ama o sıfır atık elçileri projenizi de ayrı bir zamanda konuşalım.
Evet.
Çünkü o devam edecek yani. Hem böyle eğitim veriyorsunuz liselere ve ne bileyim sektör çalışanlarına, hem de bir de takip tarafınızda olacak anladığım kadarıyla. Çok çok teşekkür ediyorum kıymetli katkınıza.
Ben teşekkür ediyorum.
Selamlar Ayvalık'a.
Ben teşekkür ederim. Teşekkürler, sağ olun.
Burada nokta diyoruz gün ortasını. Yarın yeniden buluşmak üzere. Hoşçakalın.